Arti doğru olanı yapmıyor. Bu hatayı yapmasına izin veremem. Ben bu şartı artık kabul etmek istemiyorum. Hayır. Daha yeni evlendi. Bir kez daha kalbinin kırılmasına asla izin vermeyeceğim. Hayır, bu kötülüğü kızıma yapmayacağım. Bir tarafta kendi oğlu için para ödemeyi reddeden kendi kanımızdan biri var. Ve diğer taraftaysa anne ve babasına karşı çıkıp Anş'ı kurtarmaya çalışan Yaş var. Aslında Arti'nin onun ayaklarına kapanıp yalvarması gerekirdi. O yalvarmazsa gidip ben bunu yapacağım. Buna mecburum. Gerekirse ayaklarına kapanıp yalvaracağım. Ama bu evliliğin bozulmasına izin veremem. Göz göre göre kızımın hayatını mahvedemem.
Bekle Şoba. Şoba, muhtemelen Arti'nin kaderinde yalnız kalmak.
Sen ne diyorsun öyle?
Doğru olanı söylüyorum Şoba. Çünkü Arti'yi yeniden evlendirmek tamamen bizim hatamızdı. Ayrıca torunumuzu hiç tanımadığımız insanlara emanet ettik. Ne kadar tuhaf ve kötü davrandıklarını neden hala göremiyorsun? Şunu kesinlikle söyleyebilirim ki, giderek yorulan Yaş da eninde sonunda ailesinin kararına teslim olacak.
Hayır. Yaş kesinlikle onlar gibi değil. Mümkün değil.
Bence bu konuyu Yaş abimle hemen konuşmalıyız. Eminim bu sorunu ona anlattığımızda mutlaka çözüm bulacaktır. Bunu asla kabul etmez.
Vidi neden etraflıca anlamadan konuşuyorsun? Yaş gerçekten de çok zor bir dönemden geçiyor. Ve bence bunu ona anlatmanın hiç sırası değil.
Abimle Arpita yengem ayrılamaz. Elimizden gelen bir şey varsa yapalım. Hayır, buna izin veremeyiz. Endişeleniyorsun biliyorum. Ama daha vakit varken bu durumu öğrenirse bir çözüm bulabilir. Diyelim ki her şeyi ondan sakladık. Başkasından öğrenirse durum daha da kötü olur.
Çok haklısın Pratik. Gidelim.
Arpita gelinin Yaş'ı mutlu ettiğine gerçekten emin olsam, kararını değiştirmesi için abime baskı yapardım. Madem gitmek istiyor, bırak gitsin. Zaten en başından beri bu evliliğe karşıydım. Dul bir kadını böyle bir aileye gelin getirmek çok yanlıştı. İnsan ancak başına kötü bir şey geldiği zaman nasıl bir hata yaptığını anlayıp onu telafi etmeye çalışıyor. Değil mi Gayatri?
Şu anda hiçbir şey düşünemiyorum abla. Yaş bunu öğrendiği zaman ne diyecek doğrusu ben asıl onu merak ediyorum. Bence bu kadın onu her haliyle eline geçirmiş.
Haklı değil miyim Arpita? Eğer sen olsan bu kararıma itiraz etmezdin. Biliyorum. Annemi ve babamı hayal kırıklığına uğrattım. Anş'ı Arti'ye getirene kadar huzur içinde olamam. Ondan ve oğlundan ben sorumluyum. Yüz milyon rupi hazır. Şu anda o adamın beni aramasını bekliyorum. Bizi aradığında hemen gidip Anş'ı sağ salim eve getireceğim, merak etme. Kuşkun olmasın.
Çok üzgünüm Yaş. Şu anda sana bunu nasıl söylerim bilmiyorum. Benim yüzümden başına gelmedik şey kalmadı. Bunu hiç beklemiyordum. Ama bu parayı ödemek için elimden gelen ne varsa yapacağımdan emin olabilirsin. Çünkü ben ve Anş'ın yüzünden babanla arandaki baba oğul ilişkisinin bozulmasını hiç istemiyorum. Anş geri döndüğü zaman her şeyi yoluna koyacağım. Sana bunun için söz veriyorum.
Abi, seninle bir şey konuşmalıyız.
Gelin.
Yaş dinle. Babam çok üzgün.
Biliyorum abi. Ailemize ait çiftlik evini sattığım için çok kızgın. Fakat abi sen hiç merak etme. Anş'ı sağ salim eve getirdiğimde babamla konuşur ikna ederim.
Aa, Yaş aslında mesele o kadar basit değil.
Sorun nedir abi? Lütfen söyle.
Şey...
Bu onun numarası. O arıyor.
Yaş, sesi dışarı ver.
Hı. Alo?
Kiminle görüşüyorum?
Benim bayım, Yaş Sindiya. Anş'ın babasıyım. Ha, dinle, şu anda para hazır. Nereye getireyim?
İşte bu harika. Buna sevindim. Şimdi o yüz milyon rupiyi bir saat içinde Kırmızı Tepe'nin olduğu yere getir. Oraya geldiğinde seni arayıp yönlendireceğim. Bu arada şunu sakın aklından çıkarma. Yanınızda polis getirmek gibi bir aptallığı yapmayın. Unutma, oğlun şu anda benim elimde. Eğer böyle bir aptallık yapmaya kalkarsan inan bana oğlunun hayatı...
Hayır hayır. Lütfen Ayşe'ye bir şey yapmayın. Merak etme, paranızı alacaksınız. Polise hiçbir şey anlatmayacağız. Anş'la konuşabilir miyim lütfen? Anş'ın iyi olduğundan emin olmak istiyorum.
Onunla ne konuşacaksın? Bana istediğin parayı getir, sonra da oğlunu alıp götür. O zaman oğluna sarılır, istediğin kadar konuşursun.
Neden bu kadar acımasızsın? Bırak oğluyla konuşsun, ne var bunda? Uykusunda annesinin adını sayıklıyor. Konuşmasına izin ver. Hadi uyan canım. Annenle konuşmak ister misin ha? Annen telefonda. Hadi canım konuş onunla hadi.
Hey, annen telefonda, al konuş.
Annen canım, annen telefonda. Konuş hadi.
Anne.
Anş.
Anş, Anş nasılsın? Anş sakın korkma, tamam mı? Annenle baban hemen seni almaya gelecek.
Çabuk gelin anne. Burası çok kötü bir yer. Çok korkuyorum.
Anş oğlum, sen çok güçlü bir çocuksun. Bu yüzden hiç korkma. Seni almaya geliyorum.
Peki söz mü baba?
Evet, söz oğlum.
Anş, Anş söylediğim gibi.
Tamam, yeter bu kadar. Hemen dediğim yere gidin.
İçiniz rahat olsun. Anş'ı mutlaka getireceğim.
Lütfen çok dikkatli ol abi.
Babama durumu anlattım.
Bir dakika Yaş. Ne söylediysem beni dinlemedin. Kendini büyük bir tehlikeye atıyorsun. Lütfen çok dikkatli ol.
Görüşmek üzere baba.
Tanrı seni daima korusun oğlum.
Bu kız alışkanlıklarının esiri olmuş. Uzun seneler kocası olmadan yaşamış. Canının istediğini yapıyor. Bu yüzden erkeklerin gelmesini istemeyip oğlunu almaya kendi gidiyor. Yaş sanki sinemaya ya da panayıra götürüyormuş gibi.
Gidelim.
Burada hiç kimse yok Yaş.
İşte bu harika. Doğrusu tam zamanında geldiniz. Anlaşılan oğlunu çok seviyorsun. Parayı getirdiniz değil mi? Çok güzel. Şimdi içinde para olan çantaları bu tarafa atıp orada bekleyin.
Oğlumu görene kadar parayı alamazsın. Ona bir şey yapmış olabilirsin.
Öyle mi? Pekala. Çocuğu hemen getirin.
Anş!
Anne! Anne! Anne!
Anş!
Orada dur. Sakın ters bir şey yapmaya kalkışma, anladın mı? Bunu yaparsan oğlunu bir daha asla göremezsin. Söylediğim gibi yanlış bir şey yapmaya kalkarsan oğlun bir anda yok olur. Anladın mı beni?
Yaş az önce çocuğu kaçıranla görüşmeye gitti. Komiserle konuştu sanırım. Elinde iki çanta parayla oraya gitti. Ona engel olamadığım için üzgünüm. Ama efendim, oğlum için endişeleniyorum. Peşinden gitseniz iyi olur. Bu arada efendim, Yaş'ın bundan asla haberi olmamalı. Tamam. Çok teşekkür ederim.
Eğer Yaş bunu öğrenirse gerçekten çok kızar.
Hiçbir şey anlamadığın halde neden konuşup duruyorsun hiç anlamıyorum bunu. Lütfen daha fazla konuşma. Eğer ben bir şey yaptıysam bunun mutlaka önemli bir sebebi var.
Evet. Evet, bu konuda haklısın. Polis Yaş'ın peşinden giderse Anş'ı parayı vermeden kurtarırlar. Bundan kurtulmak için yüz milyon rupi ödemek hiç akıllıca değil. Evet, evet çok haklısın.
Hadi. Çantaları hemen buraya at hadi.
Hayır. Eğer parayı almak istiyorsan önce çocuğu bize vermelisin.
Hayır, bu dediğini asla yapmayacağım. Kaçırılan senin çocuğun, benim değil.
Yaş lütfen. Lütfen sana ne söylüyorsa onu yap. Lütfen. Yaş lütfen. Lütfen Anş'ın hayatı tehlikede.
Hadi hemen at çantayı.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.